Burası Başpınar Köyü. Ama Başbağlar'da P K K'nın yaptığı katliamda ölen sivillerin getirilip defnedildiği şehitlik. Buradan otuz kilometre ileride olmasına rağmen doğuya doğru, o zaman katliamdan sonra bütün cenazeler buraya getirilmiş. Herhalde güvenli olmadığı için ya da köy zaten yakılmış, yok edildiği için bir şekilde burada bir şehitlik oluşturulmuş. Yani kendi köylerinde bile değiller insanlar. Başpınar, beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üç. Evet, açabildim. Sonra kapatırız. Burada katledilen o masum insanlar yatıyor. Cinayet şebekesi, Amerikan uşağı, P K K. Daha sonradan böyle tabii anıt haline getirilmiş. iki bin on beş yılında yapılmış. Bunlar da katledilen köylüler. Çocukların da olduğunu biliyorum ama burada çocuk yok. Hepsi beş yedi bin dokuz yüz doksan üç. Evet, söyleyecek çok bir şey yok.
Gerçekten bu gibi yerler sözün bittiği yer oluyor işte. Tabii daha sonradan köye giden asker, güvenlik güçleri bir şekilde cenazeleri toplayıp ancak buraya getirilmiş. Çünkü herhalde o zaman en güvenli bölge burasıydı. Korkunç. Burası askeri bölgenin içinde. Aşağıda biraz önce askeri bölgenin içinden kimlik bırakarak girdim. Şimdi çıkarken tekrar askeri bölgenin içinden çıkacağız. Yani bunu da alalım. Evet, bu kişiler burayı bu hale getirmişler. Allah razı olsun.
Evet, burası da askeri bölge. Yani orada siperler var. Burada da var. Küçük bir jandarma karakolu. Haberleşme kabloları. Tekrar bir mevzi. Burada herhalde lojman var. Subaylar için. Eyvallah. Hayırlı günler olsun delikanlı.
Burası Ovacık Hozat yolu arasında bir yerdeyiz. Askeri bölgelerin yoğun olduğu, tedbirlerin alındığı yer. Bu da terk edilmiş eski iptidai bir karakol. İşte askerlerimiz burada çevreyi gözetlemeye çalışıp bir şekilde güvenliği almaya çalışıyorlarmış. Halinden görüldüğü kadarıyla felaket. Şimdi yeniler böyle. Çok daha hakim tepelerde, her yeri daha iyi kontrol altında tutabilecek, ışığı, lambası, kalekol dedikleri, dolayısıyla yer haberleşmenin hiç kesilmediği, her an helikopterin inebildiği, hava durumuna bağlı olarak yapılmış olan yeni karakollar. Evet, maalesef eski hali bu. P K K'nın baskını yaptığı o kötü karakollar. Şuraya bakın, kuleye, kulübeye. Yani çok kötü. Şunlar muhtemelen siperler. Orada bir kulübe var. Şurası. Üstünü kapatmışlar tenekelerle. Üstünü de toprak örtmüşler. Muhtemelen buralardan bir geçiş noktası kontrol etmeye çalışmışlar. Yıllarca.
Evet. Bunun gibi çok sayıda terk edilmiş karakol var. Çok kötü yerlerdeler. Ama şimdi buralar tabii müthiş güvenli. Yani Tunceli, Ovacık, Hozat, Çemişgezek, gerisini bilmiyorum ama Kemaliye'de tarafında da var mı? Orası bir hat şeklinde. Munzurların arkasında, güneyinde bütün hat kontrol altında tutuluyor. Yani onlarca bu şekilde karakol gördüm.